Dünya seni terk etmeden senin onu kalben terk etmenin vakti geldi. Allah'a kul olmanın vakti geldi. Harika bir gün geçirdiğinizi düşünün. Sabah uyandığınızda bin bir çeşit malzemelerle hazırlanmış kahvaltılıklar odanıza geliyor. Ve kızınız sizi öpücüklerle uyandırıyor. Ve güzel bir duş aldıktan sonra o gün sizin için hazırlanmış özel arabanıza biniyorsunuz. Ve çevrenizdeki en duru ve güzel bir denizde harika bir vakit geçiriyorsunuz. Çok kaliteli bir restoranda çok güzel yemekleri yiyip tıka basa doyuyorsunuz. Sadece o gün sizin için hazırlanmış özel helikopterle akıl almaz seyahatler yapıyor. Birbirinden güzel kıyafetler satın alıyor ve çok özel kokular sürüyorsunuz. O gün herkes size bakıyor ve en özel kişi sizsiniz. İnsanlar arkanızdan şuna bak harika görünüyor gibi ifadeler kullanıyorlar. Ve siz de kendinizi harika hissediyorsunuz. Ve günün sonunda en güzel hediye olan eşiniz ve çocuklarınızla deniz kenarında ateşin etrafında oturup şarkılar söylüyor ve gülüp eğleniyorsunuz. Ve bu harika günün sonunda ailenizle eve giderken bir anda önünüze bir araç çıkıyor. Korkunç bir kaza sonucunda öldünüz. Ve tam öldüğünüz anda yalnız olarak yatağınızdan uyandınız. Her şey aslında bir rüyaymış. Ve siz her zamanki normal hayatınıza döndünüz. Sıradan ve sıkıcı bir hayat. Rüyada yediğiniz o güzel yemekler gerçek hayatta sizi doyurmadı. O güzel kokulardan üzerinizde eser yok. Rüyadaki arabanızla gerçek hayattaki arabanızı kıyasladığınızda derinden bir of çekiyorsunuz. Halbuki her şey gerçek gibiydi. Ama rüyaydı. Geldi ve geçti. Bilmiyorum bu hikaye size bazı şeyleri hatırlattı mı? Ne diyordu Nebiler Nebisi Aleyhisselatü Vesselam? İnsanlar uykudadırlar, ölünce uyanırlar. Dünyada az önce verdiğimiz örnekteki rüya gibi. Yüksek yüksek binalar, birbirinden konforlu araçlar, sayısız tonlarca zevk ve lezzet. Hepsi sanki gerçek, sanki hiç bitmeyecekmiş gibi. Ve sen de bu rüyanın en derinindesin. Yaşam ile ölüm arasındaki o ince çizgiye tonlarca plan sıkıştırıyorsun. Ve o geçici rüyanı güzelleştirmeye adamışsın tüm hayatını. Halbuki ne buyurmuştu o yol gösterici rehberin sana? Ölmeden evvel ölünüz. Ne demekti bu? Nasıl anlamalıydık bunu? İnsan hayattayken nasıl ölebilirdi? Bizim bunu anlamamamızın sebebi bize verilen her şeyin Emanet olduğunu unutmak. Göz, kalp, akıl, mal, mülk, eş, çocuk ve duygular ve benim diye isimlendirdiğin her şey. Hatta ben dediğin sen bile. Her şey emanet. Bu yüzden emanet, emanet sahibinin istediği şekilde kullanılır. Ve insan bu şekilde bir hayat yaşarsa başına sıkıntılar da gelse hamdolsun der, devam eder. İyi bir haber alınca da havaya uçup sevinmek yerine hamdolsun der, devam eder. Ve emanet şuurunun getirmiş olduğu hayat onu ölmeden önce öldürmüş ve sonsuz mutluluk kapılarını aralamıştır. Zira bunun tam tersi bir hayat ne kadar mutlu ve heyecanlı gözükse de esefli bir rüya gibi sonunda günah ve acıdan başka bir şey bırakmayacak. Zira Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, fani mevcudatın visali madem fanidir, ne kadar uzun da olsa yine kısa hükmündedir. Senesi bir saniye gibi geçer. Hasretli bir hayal, esefli bir rüya olur. İşin garip kısmı ise dünyada gördüğün rüyadan bir mesuliyet sahibi değilsin. Yani rüyada öldürdüğün birinden dolayı dünyada suçlu olmuyorsun. Fakat bu dünya dediğimiz rüya mı, kabus mu bilinmez bir alemde zannediyor muyuz ki biz başıboş kalacağız? Haşa! Belki biz ebede mebusuz, saadet ebediyeye, şekaveti daimiye namzetiz. Küçük, büyük, az çok her amelimizden muhasebeye çekileceğiz. Ya taltif ya tokat yiyeceğiz. Ve dünya hayatındaki uykudan uyandığında rüyanı hayat yapmak için elinde fırsat vardır. Rüya göreceğin saatte rüyaların için çalışabilirsin. Ancak ölümle birlikte dünya uykusundan uyanan bir insan için artık geri dönüş kalmamıştır. Ve bu tarifsiz pişmanlıkla ayette de belirtildiği gibi yakarmıştır. Eyvahlar bize! Uyuyakaldığımız yerden kim bizi diriltip kaldırdı? Bu Rahman olan Allah'ın vaat ettiğidir. Demek ki gönderilen elçiler doğru söylemiş. Sonra onlara denilecek, sizin şirk koştuklarınız, Allah dışında taptıklarınız nerede? Dediler ki bizi bırakıp kayboluverdiler. Hayır, biz önceleri hiçbir şeye tapar değilmişiz. İşte Allah kafirleri böyle şaşırtıp saptırır. Aslında senin çok uzun zannettiğin o rüya üç dört saniyeden ibaretti. Ve tapar gibi bağlandığın, uzun hiç bitmeyecek zannettiğin bu dünyada ahirete kıyasla üç dört saniye gibi. üç dört saniye için cennetini yakmaya değer mi?
Sen bu zamana kadar dünyaya tapar gibi bağlanmış olsan da, Allah dışında birçok şeyi fark etmeden ilah yapmış olsan da, geçici rüyanı devamlı hayatını zannetmiş olsan da, Allah var deyip yok gibi yaşamış olsan da, bütün vaktini dünyaya sarf etmiş olsan da her şey için vakit var. Daha henüz bu derin uykumuzdan uyandırılmadık. O yüzden bu videoyu izleyen özel insan, artık ölmeden önce ölmenin vakti geldi. Dünya seni terk etmeden senin onu kalben terk etmenin vakti geldi. Allah'a kul olmanın vakti geldi. Ve artık haykır Rabbine. Baki hakiki yalnız sensin. Masiva fanidir. Fani olan elbette baki bir muhabbete, ezeli ve ebedi bir aşka, ebed için yaratılan bir kalbin alakasına medar olamaz. Bütün insanları uyandırmaya bir tek uyanık yeter. Ve sen de bu video ile uyandıysan etrafında uyanmayı bekleyen onlarca, yüzlerce insan var. Bu videoyu paylaşarak onları da uyandırabilirsin. Allah'a emanet ol kardeşim.